Polislik mülakatında en çok sorulan ters köşe soruları. Seni neden polis olarak teşkilata alalım? Ben vatanını, milletini, bayrağını, ulusunu, halkını, geçmişi ve kaderi olan, yaşadığı toprağı seven bir insanım. Hayallerim, hedeflerim ve amaçlarım bu vatana hizmet etmek için beni polis olmaya teşvik ediyor. Bu mesleği ve üniformasını hakkıyla taşıyacağımı düşünüyorum. Devletimizin benden istediği hizmetleri hakkı ile yerine getirebilecek, sorumluluk sahibi ve özverili bir birey olduğum için efendim. Polis senin için ne anlam ifade ediyor? Polislik, vatanım için bir umut olmaktır. Devletimizin ve milletimizin ihtiyacı olduğunda her türlü zorlu görevin üstesinden gelmek için canla başla mücadele edecek, yeri gelirse canı gönülden candan geçecek kutsal bir olguyu ifade etmektedir efendim. Polisliğe kabul edilirsen hangi birimde çalışmak istersiniz? Efendim, bu onura nail olduğum sürece bana uygun görülen her birimde layıkıyla çalışıp kendimi geliştirmeye ve en iyisi olarak vatanımı hem iç ve hem dış tehditlerden korumak yegane gayem olacaktır. Bu sebepten ötürü her birimde çalışabilirim. Polislik zor bir meslek. Hayatını buna göre şekillendirebilecek misin? Bu mesleği zor veya kolay olduğu için seçmedim. Her mesleğin zorluğu ve kolaylığı vardır. Önemli olan mesleğin hakkını verip zoru başarmak ve de severek bu mesleği yapmaktır. Bu sayede başkaları için zor olan durumlar, mesleğin çilesine bile aşık olan bizler için mutluluk kaynağıdır. Bundan dolayı da hayatımı mesleğime göre şekillendirebileceğimden hiç şüpheniz olmasın efendim. Ailen polis olmanı destekliyor mu? Arkadaşlar bu soruya iki türlü cevabımız var. Size hangisi uygunsa o cevabı verebilirsiniz. Ailem bu vatanın yararlı bir bireyi olmamı istedikleri için polis olmamı sonuna kadar desteklemektedirler efendim. Diğer cevabımız, maalesef desteklemiyorlar. Ama ben kararlıyım efendim. Ülkenin her yerinde çalışabilecek misin veya devamlı olarak nerede çalışmak istersin? Efendim, öncelikli olarak devamlı aynı şehirde çalışmak istemem. Türkiye Cumhuriyeti topraklarının her yeri bizim vatanımızdır. Devletimizin bize nerede ihtiyacı varsa orada seve seve görev almaya hazırım efendim.
Neden polis olmak istiyorsun? Efendim, bir insan sevdiği işi yaparsa o işte başarılı olur ve mesleğin gerektirdiği sorumlulukları bilir. Bundan dolayı da mesleğin şanını ve şerefini korur ve yüceltir. Ben de sevdiğim meslekten öte gördüğüm polislik için şu an buradayım. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı gelecek sizler için arkadaşlar. Bu yüzden sizlerden ricamızdır, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Biz de sizlere oradan yardımcı oluruz.